Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Hasan. Bugün sizlerle Rust oynuyoruz. Ben ilk önce şu ekranı ayarlamaya çalışayım. Ayarlayamadım. Nasıl ayarlayacağım lan ben bu ekranı? Bir dakika arkadaşlar. Bu ekranı ayarlayacağım ben. Öyle sanıyorum, öyle umut ediyorum. Oha. Gerçekten ayarlayamadım arkadaşlar. Yuh. Şu an gerçekten hiç ayarlayamadım arkadaşlar. Böyle yarım ekranı çekiyor. Bu niye böyle çekiyor lan böyle? Heh, tamam ayarladım. Ee, şimdi ayarladım, evet. Tamam tamam. Ayarlamaya çalışıyorum. Ekran büyüyor sizde. Tam gözükmesini istiyorum arkadaşlar ekranın. Ee, evet. Normal. Şöyle. Heh. Ee, tamam arkadaşlar. Güzel kaydediyor. <clears throat> Neyse arkadaşlar, oyuna başlayalım. Update geldi biliyorsunuz. Kısa bir e, megabyte update geldi işte. Kısa boyutlu update geldi. İlk önce kısa boyutlu update geldi arkadaşlar. Sonradan tekrardan büyük bir update falan geldi galiba. Bilmiyorum. Ee, <clears throat> gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, yirmi üç Haziran'da ilk önce on sekiz Haziran'da geldi arkadaşlar. İşte oyun biraz e, renk kattılar oyuna. Silahların rengini falan değiştirdiler. Oyuna daha canlılık kattılar. Ondan sonra tekrardan ayın yirmi üçünde tekrardan bir update geldi. Oyunu daha da geliştirdiler galiba. Ben bilmiyorum. Foruma girmiyorum hiç. Neyse arkadaşlar, başlayalım oyuna. Update bizi ilgilendirmez. Önemli olan en büyük update'in gelmesi. O da diyorlar iki üç ay sonra gelecek diyorlar ama inşallah yani bilmiyorum ya. Abi çok güzel şeyler katıyorlar şimdi oyuna. İnsan merak ediyor. Evet. Allah buraya, oha yuh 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 yuh. Eğer atlarsak öleceğiz, kesinlikle öleceğiz arkadaşlar. Ananı. Ölmedim, yaşıyorum. Farenin yuvarlak şey bozuldu. Neyse. Ee, şöyle. Chest'in içi zaten baş doludur. Çünkü arkadaşlar hangi mal bunun için chest hepsini dolduracak da şey yapacak. Mekli merdiven falan koyacak. Neyse. Adam burayı boşaltmıştır zaten. Merdiven koyan adam burayı boşaltmıştır. Neyse arkadaşlar, şuraya şuradan şunlara da bakalım. Ya belki bir şey vardır diye bir umutla. Bir umut. Bana bir umut ver. Bana umut verdin. Neyse. Cıvıtmayalım. Başlayalım. Başlayalım. Mesela.
Evet. Baş çıktı. Evet, baş çıktı. Lazım olanı veririz arkadaşlar. Ee, evet. Güzel kaydediyormuş arkadaşlar. Ama ölürsek hadi, ölürsek duralım ya. Umurumda değil. Lan çıkamadık. Dur. Hülü. Bacağım kırıldı. Kırılmadı. Güzel. Şimdi arkadaşlar e, radyasyonu bölgeye yakınız galiba. Çünkü radyasyon epey vurdu. Vurduğuna göre evet, buradan değil. Şimdi direkt buradan vuruyorsa. Aa evet evet radyasyon. Radyasyon. Evet, radyasyonu bölgeye geldik arkadaşlar. Burada çok iyi lootlar oluyor. Ama burada yok. Loot, lootların yeri mi değişmiş lan bunlar? Garip. Çok garip. Ha evet, evet bulduk. Lootlar genellikle buralarda çok oluyor. Çok oluyor arkadaşlar. Bazılarınız buraya gelmiyor, gelmiyor. Buraya gelin arkadaşlar. <clears throat> Şöyle gidelim. Buralarda genellikle e, bazı köşelere, kıyılara bakın arkadaşlar. Kıyılara, köşelere bakın arkadaşlar. Buralarda falan hep oluyor. E, burada baş var. Burada bir şeyler yok. <clears throat> Normalde olması lazım da yok. Evet, bir tane daha bulduk. Ammo chest. Evet, radyasyon e, vurdu bize. Kaçalım. Kaçalım evet. Kaç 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 kaç. English on global chat. Pezevenkler çekemiyorlar bizi. İngilizce konuşun diyorlar. Galiba.
Hi.
Lan ne oluyor lan?
Hi. Stop, stop.
Kimsin lan bu? Kim lan?
Stop, I am friendly.
Hello?
I am friendly.
Anlamadım lan. Neyse. Adam <clears throat> Türk olabilir. Aa! Aa Türkmüş lan. Ama <clears throat> böyle mal mal geziniyoruz. Kesinlikle karşımıza biri çıkacak kesin. Öyle hissediyorum. Bizi indirecek. Neyse. Sabah olmasını beklemedim çünkü. Çünkü. Çünkü yok.
Neyse. Şöyle mal mal yürüyelim. Ha, şey bitti. Evet. Şimdi sıçtık. Ee, beş tane odun kıralım da şuradan bari. Ya da, aa doğru ya, kitler var. Doğru doğru, tamam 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 tamam. Kit starter. Kit. Kit basit. Basit. Basit yazıyor. Basit. Basit. Yani neyse. Evet, gördüğünüz gibi shelter falan veriyor. Oo, ben bunu unutmuşum ya. Kit, başka kit daha vardı. Kit bed, evet. Kit bed. Yeah man. Yeah. Evet. Ee, şöyle shelter'ımızı şuraya bırak. Ve şuradan şuraya koyalım. Evimizin içinde sabah olmasını bekleyelim. Ayin yapalım hadi. Neyse. <clears throat> Burada etlerimiz var. İşte etler. Şunu diyelim. Buna az sonrasında sabah olacaktır arkadaşlar. With, e, Open Broadcaster'la e, Open Broadcaster'da durdurma olmadığı için ben de videoyu durduramayacağım. Kusura bakmayın. Oyunun bir dakikası zaten ekran ayarlamakla yedik. Geçti yani. Evet. İleride arkadaşlarımız oynuyoruz arkadaşlar. Tek başına olmaz çünkü bu sene. Sabah oluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar, yavaş yavaş. Neyse. Ee, bunu kapatalım. Yolumuza koyalım arkadaşlar. Kim girerse girsin içeriye. Umurumda değil. Ee, şimdi arkadaşlar bize odun oyunun ilk başından beri. Yani sen oyunun ilk başında odun toplamak olacak amacınız. Odun toplayalım. Bandit gibi yaşamak isterdim fakat ben banditliği, bandit nasıl yaşanır bilmiyorum. Bandit nedir diye soracak olursanız ev yapmayan ama milleti öldürebilen pro oyuncu topluma değil. Şu anda götümü oynuyordum. <clears throat> Yolu gördüğümüze göre arkadaşlar, evet, ooo, radyasyon bölge. İşte bu small değil, burası Red Town mu? Red Town olamaz. Bu şehir isimlerine daha yeni yeni alışıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Şehir bir tek small'ı biliyorum. <laughs> O da oradan yol geçiyor, o yüzden small'ı bilirim, o kadar. E, burası Red Town olabilir. Evet evet, burası kesinlikle Red Town olabilir veya başka yerlerde olabilir.
Burası evet fabrika. Hangar evet. Hangar değil mi burası? Hangar evet. Kesinlikle hangar burası. Yanılıyorsam kusura bakmayın. Hangar diyebilirim çünkü. Hangar olabilir. Başka bilmiyorum. Burayı boşaltmışlar. Birileri gelmiş çünkü buraya baksanız arkadaşlar oyunda bayağı kişi var yani. Şu şu chest şunları da alalım da. Bu kazmayla insan öldürürsünüz böyle. Hoppa. Ben bunu toplayacağım. Kazmayla iki saat toplayacağım. E aslında aynı yani aynı şeye giriyor da yani bu daha hızlı vurduğu için kullanıyorum ben bunu. Boğazımı ağrıyor işte şu anda. Neyse. E, oh yeah, inşallah silah çıkar. Oh! Silah buldum. Şimdi baktım size. Bak this shit. Evet. <clears throat> E, yayın yapacağım arkadaşlar. Bu arada size söyleyeyim. E, canlı yayın yapsam mı diye. Bak bak bak. İbne ara bak. Götüne giriyor yenge. Götüne giriyor. Tövbe tövbe. Sanki Türkçe çekemiyorlar ya. Anlamıyorsun ama sanki biz sizin dediğinizi anlıyoruz değil mi? Pezevenkler. Sanki biz sizin dediğinizi anlıyoruz. Sizin söylediklerinizi anlıyoruz. Ben anlamıyorum mesela. Bazılarınız anlıyor olabilir ama ben anlayamıyorum. Benim çünkü İngilizcem bir. Ezmenize gerek yok benim. Hep mi pezevenk vurayım mı? Why dostum why? Neden? Neden İngilizce konuşalım? <clears throat> Biz Türk'üz. Biz Türkçe konuşacağız. Adam İngilizce konuştun diye şey, bir şeyler söylüyor işte. Kesin banlayacak. Çünkü adamlar Türkçe çekemiyor abi. Keşke Türkiye'de dünya ünlü bir dil olsaydı. Mesela İngiltere'ye gidin, İngiltere'de Türkçe konuşanlar var mı? Evet vardır da yani derslere Türkçe vermiyorlar. Veren birkaç yer vardır bilmiyorum. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şu hangara gelelim. Burası hangar olduğu belli çünkü bakın kocaman hangar var. Bundan bir tane daha vardı galiba ya. Bunun aynısı şeyde vardı, Warze'de vardı ya. Evet, evet bunun aynısı Warze'de vardı. Türkçe'de Rigorzi olarak geçiyor Warze. Neyse şunları da alalım. Videoları uzun tutmayacağım arkadaşlar. on beş dakika on altı civarı, on beş on altı dakika civarı olacak. Günde en az iki dakika çekeceğim. iki kere günde en az üç dört kere çekeceğim arkadaşlar videoları. Bunu da söyleyeyim.
Şimdi yeni versiyon versiyon gelir. Gelsin iyi. Yani aslında değişmesi lazım bu oyunun ya. Yeni versiyon. İyi daha gibi gelir ya. <clears throat> Güzel bir pack gelmesi lazım. Çünkü oyun arkadaşlar artık yani eksperiment nedir lan eksperi ben eksperimentale bir kere girdim. Hani pek beğenmedim ama yani yapım aşamasında olduğu için arkadaşlar, yapım aşamasında olduğu için oyun yani ben beğeneceksiniz çünkü aldığım zaman satayım yirmi dolara kırk T L. Yaz indirimine girecekmiş diyorlar. Hadi bakalım inşallah girer. Nerede alırsınız siz de öyle. Experiment azıcık oyun sandım. Check. Check check. Çakma. Oh yeah. Bir tane de medkit buldum. Oh yeah. Biz bir tane arkadaşlar ee, Hunting Bow yapak. Bakalım time sınırı var mı? Time sınırı ne lan? Evet. Ee, süre sınırı yokmuş. Var işte iki, iki saniyede ne olacak? Ee, taş lazım bize. Yok mu bir oyuncu? Kaç kişi var oyunda? Dur. Bu yazarak e, bakabiliyoruz. on bir kişi online'mış. on bir Survivors online. on bir hayatta kalan var. Adam burayı boş bırakmış ya da veya kırmışlardır. <clears throat> Buradan e, şu taşı alacağım arkadaşlar çünkü bize ok lazım. Arrow. Neden bu yemekler de bitecek? Bakın yiyorum. Canı fullleyelim. Ver, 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 ver. <laughs> Adamlar İngilizce konuşmaya başladı. Oh yeah. on iki taş verdi. Bug yapıyordu bir ara. Bug yapılıyor mu hala acaba? Acaba hala bug yapılıyor mu? İnşallah yapılıyordur. Neyse arkadaşlar. Şunları da alalım. Ben gideyim. Nickname giysim mi olur lan? Evet. Şimdi kendimize bir ara yapalım arkadaşlar. Şöyle on bir tane on saniye boyunca bekleyeceğiz. Şu arrow'da yemeğin yer... Nerede sardı bu? Aa şey, yapışkan tuşlar.
Yapışkan tuşlar dedim, ne anlamadım ben. C T R'de çok fazla basmışım. on dört dakika oldu arkadaşlar. on beş, on altı, on altı dakika, on iki, on, eh, konuşmadım. on altı dakikadan sonra arkadaşlar ben kapatacağım videoyu. Ona göre. E, yukarıda şeyler var işte. E, radyasyonlu hayvanlar var. <clears throat> Radyasyonlu hayvanlara gideceğiz arkadaşlar. Ya, ya, gelecek bölüm radyasyonlu hayvanların yanına gideceğiz. Günde en az iki bölüm atacağım arkadaşlar. İnternet hızına bağlı. Eğer internet hızına kadar iyiyse, e, internet hızına kadar iyiyse ona göre atacağım işte. Birkaç bölüm. Evet, biri koşuyor şimdi bana ağzından çakacağım. Bak bak ustayım abi. Ben ben bir pro yo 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 yo. Baba. Baba baba baba. Aman ne kodum. Oh. Bağladı. Rum gümletti. Rum gümletti. Rum gümletti. Rum gümletti. Sana çakacağım dostum. Hadi dostum. Fuck. Aç bana. İbina. Lan. Adamda fly hack mi var lan? Öldürdü bunu. Za. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Evet, lock it for while bir şeyler diyor. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Yeni seriler için takipte kalın. Yepyeni seriler gelecek. Ee, Seven Days to Die. Ondan sonra The Forest çekeceğim. Ondan sonra The Stomping Land. Minecraft yakında gelecek. Roblox. Roblox yakında gelecek arkadaşlar. Takipte kalın yeni bölümler için. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.